Bu faşist kafa kendi çıkarları için dün ülkemizdeki bir kısım insanların laiklik hassasiyetini istismar etmişti. Şimdi de aynı kafa milletimizin başörtüsü hassasiyetini istismarın peşindedir. Değerli arkadaşlar, hatırlarsanız biz iki bin sekiz yılında Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte mecliste C H P zihniyetinin emrivakiye dayalı
Sayın arkadaşlar, buraya kadar izledik. Ve söylemek istediğim şudur. C H P ve A K P birbiriyle neden hala tartışmada? Bu adam C H P'ye diyor ki C H P zihniyeti yok ondan sorumlu, yok ekonomiden sorumlu. Ulan ülkeyi sen yönetiyorsun. C H P mi yönetiyor? Böyle bir sorumsuzluk, böyle bir işgüzarlık olamaz. Ve C H P'nin bunu açıklayamaması, açıklamak istememesi, bu kadar korkak davranması, bu kadar biatçı olması bizi içten içe üzüyor.